Bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü birazdan anlatacağım şeyler Alcatraz'ın resmi tarih kitaplarında bile gizleniyor. Sislerle kaplı bu ada yıllarca Amerika'nın en tehlikeli suçlularını tuttu. Ama aslında buraya kapatılan tek şey insanlar değildi bazı geceler. Alcatraz'ın paslı koridorlarında hala yankılanan seslerin nereden geldiğini kimse açıklayamıyor. Alcatraz ilk günden beri bir hapishaneden çok bir tecrit adasıydı. Soğuk okyanus akıntıları, yüksek rüzgarlar ve kalın sis tabakası. Mahkumların değil, insanlığın bile kaçamayacağı bir yer yaratmak için tasarlandı. Alcatraz'daki en tehlikeli bölüm D-Block olarak bilinir. Ama bir oda var ki diğerlerinden tamamen ayrıdır. Hücre 14D. Eski gardiyanların söylediğine göre içeri giren her mahkum birkaç dakika içinde bağırmaya başlardı. Bir gece nöbet tutan gardiyan 14D'nin kapısının arkasından tırmalama sesleri duyduğunu rapor eder. Ancak kontrol ettiğinde hücre tamamen boştur. O gece adada hiçbir mahkum 14D'de değildi. Alcatraz'ın en bilinen olayı Frank Morris ve Anglin kardeşlerin kaçışı. Ama dosyalarda yer almayan bazı ayrıntılar var. Gizli detaylar. Kaçıştan bir gün önce adanın çevresindeki suda garip ışıklar görüldüğü iddiası. Bir görevlinin kaçış gecesi hücrelerin arasında fısıltılar duyduğunu söylemesi ve en önemlisi denizde hiçbir ceset bulunmaması. Belki de boğulmadılar. Belki de biri onları bekliyordu. 2019'da yeraltı tarama cihazlarıyla yapılan bir inceleme sırasında haritalarda görünmeyen bir koridor keşfedildi. Bu tünel Alcatraz'ın altından okyanusa doğru uzanıyordu. Açıklanamayan olay, araştırma ekibi tünele kamera indirir. Kamera 8. saniyede hiçbir teknik sorun yokken kendiliğinden kapanır. Kayıtlarda duyulan şey ise sadece su damlalarının sesi değildir. Karanlıkta yankılanan boğuk bir nefes sesi duyulur. Resmi açıklama: cihaz arızası. Ama görüntüyü inceleyen uzmanlar sesin bir insan nefesi olduğunu söyler. 1940'lı yıllarda bir mahkum kayıtlara göre ani psikolojik çöküş yaşadığı için izole hücreye alındı. Ama raporun devamı saklandı. İddialar. Mahkum hücrede kendi kendine konuşuyordu. Saklanıyor, benden değil, sizden saklanıyor. Bu cümleyi defalarca tekrarladı. Ertesi sabah hücre boş bulundu, kapı kilitliydi. Pencere yoktu. Mahkum hiçbir zaman ortaya çıkmadı.
2013'te bir turist Alcatraz'ın kapalı bölümünün yanında kısa bir video çekti. Videoda bir anda bir erkek sesi duyuldu. "Kapıyı açın." Resmi yetkililer videonun sahte olduğunu iddia etti. Ama ses analiz uzmanları sesin yankısının 1970'lerdeki orijinal hücre bloklarına birebir uyduğunu açıkladı. Kapıyı açın. Kapıyı açın. Alcatraz artık müze ama geceleri adanın üzerinde dolaşan sis hala geçmişin izlerini gizliyor. Resmi raporlar açıklayamıyor ama bazı olaylar yalnızca yaşayanlar tarafından değil, kalanlar tarafından da anlatılıyor. Biz hala buradayız. Bu karanlık dosyanın devamını istersen videoyu beğenmeyi ve AI Horror Diaries kanalına abone olmayı unutma. Bir sonraki gizemde görüşmek üzere.